Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ıslak kek yapacağım. O zaman neler kullanacağımı göstereyim sizlere ilk başta. Islak kekim için kullanacağım malzemeler üç tane yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, üç kaşık yemek kaşığı kakao, bir su bardağı süt, iki bardak un, bir bardak şeker, kabartma tozu ve vanilin kullanacağım bir paket bir paket olarak. Bu kabın içine koyup yapacağım. Çırpıcıyı da bu şekilde kullanacağım. Mikseri kullanmayacağım çok ses eder diye. O yüzden böyle çırpıcıyla yapacağım sadece. O zaman yapmaya başlıyorum. Şimdi ilk başta yumurtalarımı kabımın içine boşaltıyorum. üç tane yumurtayı. Sonra şekeri ilave edeceğim. Bir su bardağı şekeri. Sonra bunu çırpacağım şekerler ezilene kadar. Ondan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Böyle kabın içinde çekebiliriz. Böyle şeker şey olana kadar çırpacağım. Çırpıcıyla yapmıyorum yani mikserle yapmıyorum çünkü çok ses olur, rahatsız olursunuz diye. Müzik eklemek de istemediğim için böyle yapacağım bu şekilde. Biraz uzun zaman alabilir. Birkaç tane malzemem eksikti, o yüzden markete gidip aldım onu da. Kakao eksikti. Onu da aldım. Aslında farklı bir şeyler de deneyecektim ama sonra bunda karar kıldım. Hem daha pratik, sizler için daha kolay olur yapması diye düşündüm. on on beş dakikada olabilecek bir şey yani yapılması en azından. Pişmesi daha uzun sürer ama böyle çırpıyorum. Bu biraz ezildikten sonra diğer malzemeleri de ekleyeceğim. İnternetten tarif üzerinden aldığım, yaptığım her şey genelde tadı güzel oluyor zaten. Videoda da söylemiştim daha önce. Bunun da iyi olacağını düşünüyorum. Şu an şekerler ezildi. O yüzden sıvı yağımı katıyorum. Ben karışık gidiyorum biraz. Yani sütümü de katıyorum. Karışık gidiyorum dediğim gibi. İnternetteki sırasına göre yapmıyorum. Umarım güzel olur. Bunu da biraz karıştıracağım birbirine. Şu ses bile inşallah sizi rahatsız etmiyordur. Çokça gereksiz konuştuğumun farkındayım ama konuşmasam da canınız sıkılır. O yüzden de konuşma gereği hissediyorum. Böyle bunu karıştıracağım. Şimdi en son kakaoyu katacağım galiba. O yüzden hamur kabartma tozundan dökeceğim biraz. İçine açıyorum. Hepsini döküyoruz hamur kabartma tozunun arkadaşlar. Hatta bir tarifte iki tane kabartma tozu kullanılır diyordu ama ben bir tane kullanacağım fazla olmasın diye. Kendim öyle düşündüm yani. Vanilya kullanacağım bir tane de.
Elime de hep bulaştı zaten yumurta. Kusura bakmayın değişik görüntü için. Vanilyamı da döküyorum. Hepsini döküyorum. Biraz kalmış. Şöyle elimle yapmam gerekiyor. Bunu şey yaptım. Şimdi unumu koyuyorum. iki su bardağı un var burada. Ölçerek bunun içine koydum derseniz nereden biliyorsun iki su bardağı olduğunu. Bardakta ölçüp sonra bunun içine boşalttım. O yüzden yani biliyorum. En sonunda kakaoyu eklerim yani. Böyle böyle çırpıyorum. Sandalyede ikide bir hareket ettiğim için sandalye ötüyor. Çok fazla mı oldu sanki unu? Belki fazla kaçırmış olabilirim. Düştü şu an. Şöyle biraz havaya kalkayım ki elimden kayıyor yoksa çırpıcı. Kakaoyu da katabilirim artık diye düşünüyorum. Zaten diğer bütün malzemeleri ekledim. Bir kakao kaldı. Ben üç kaşık kakao koyuyorum. iki kaşık da koyabilirsiniz eğer renginin açık olmasını istiyorsanız. Ama ben koyu olmasını istediğim için daha fazla kakao koyuyorum. Siz daha açık renkte olmasını isterseniz az koyabilirsiniz tabii ki de. Bunu da buraya boşaltıyorum. Hepsini, ziyan olmasın. Şimdi bunu da karıştıracağım. Tam böyle siyah bir renk haline alacak. Benim istediğim renk de o şekilde zaten. Ben böyle kakaolu kakaolu daha çok seviyorum. Mikserle yapmak daha kolaydır ama ben yine de bu şekilde yapacağım. Ben borcamda yapacağım. Borcama dökeceğim. O şekilde. Onu da birazdan gösteririm hangi borcamda yapacağımı. Bunu biraz daha karıştırıyorum. Şimdi biraz oturayım. Beni de arada çekebilirsin. Şimdi genellikle tarif videolarında genellikle yapılan şeyi çekmeye çalışıyorum. Çünkü amaç zaten tarif göstermek. Sürekli yüzümün gösterilmesine gerek yok. Ama yine de siz yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoda kendimde her zaman olayım mı yoksa sadece tarifimi çekeyim. Genelde hep tarifi çekiyorlar yani kendilerini çekmiyorlar. Ben de çoğunlukla tarifi çekmeye çalışıyorum o yüzden. Ben ıslak kekimi böyle bir borcamın içinde yapacağım. Biraz yağımdan alıyorum. Yağlıyorum ki kek yapışmasın dibine, çökmesin diye. O yüzden yağlıyorum. Yağladıktan sonra da kekimi dökeceğim. Yavaşça. Böyle. Şu an bile iştah açıcı gözüküyor bence.
Böyle döküyorum. Birazını da kaşıkla şey yapacağım. Boşa gitmesin çünkü. Hepsini dökeceğim yani. Merak etmeyin. yüz yetmiş derecede kırk ya da kırk beş dakika pişecek. Şimdi ıslak kekim için sos yapıyorum pişerken hazır. Sütümü koyuyorum. İlk bir bardağa koyuyorum. iki bardak süt koyacağım. Bir diğer bardağım da burada. Birazını da döktüm maşallah. Sakarlığım her zamanki gibi. Daha sonra şekerimi ekliyorum. Yarım su bardağı şeker ekliyorum. Siz biraz daha azaltabilirsiniz. Bunu karıştıracağım biraz. Ondan sonra yarım su bardağından daha da az yağımı koyuyorum. Sıvı yağımı. Bunu da kattım. Bunu da karıştırdıktan sonra birbirine en sonda üç kaşık kakaomu ekleyeceğim. Ben dediğim gibi ben yoğun rengini sevdiğim için ben fazla koyuyorum. Siz iki kaşık kakao da koyabilirsiniz eğer çok fazla kakaolu sevmiyorsanız. Ya da şekeri mesela daha fazla seviyorsanız şekerin kıvamını, miktarını arttırabilirsiniz. Ya da az seviyorsanız az koyabilirsiniz. Damak tadına kalmış yani. üç kaşık kakaomu da ekliyorum şu an. Bu da dibine yapıştı. Böyle alacağım maalesef. Şimdi karıştırıyorum. Fırını bu tarafa koyduğum için yer kalmadığından böyle bardakları da dizdim bu tarafa. Bunu böyle karıştıracağım. Böyle şu an çikolata sosu kıvamına geliyor. Ben de hızlı hızlı karıştırıyorum dibine tutmasın diye. Kekim yirmi dakika gibi bir sürede pişti. Dediğim gibi bizim fırın hızlı pişirdiği için farklılık gösterdi. Yani kırk kırk beş dakikaya ayarlamama rağmen sizler de kendi fırınınızın ayarından anlayabilirsiniz. Yani illa kırk kırk beş denildi diye kırk kırk beş dakika bekletmenize gerek yok. Ara ara kontrol edersiniz. Şimdi ben kürdanla beraber küçük küçük delikler açacağım pastamın içine. Çünkü sosu içine iyi girebilmesi için. Böyle böyle. Aslında şu an aklıma iki tane kürdan alıp hızlı hızlı yapmak geldi. Ama tek tek yapayım. Böyle böyle yapıyorum. Şu an bunu yaparken konuşmayı unuttum. Biraz çatladı kabardığı için. Ama olsun. Ben böyle koyu sevdiğim için kakaoyu fazla koydum dediğim gibi. Kakaolu kakaolu hoşuma gidiyor. Şimdi kaşık yardımıyla önce üstüne gezdireceğim. Daha sonra da pastamı kesip, kekimi kesip şey yapacağım. Aralara da şey yapacağım ki alta da bulaşsın.
Çok güzel yapıyorum sanki. Şöyle yapayım ben en iyisi. Kaşığı bırakıp direkt dökeyim. Daha sonra da kalanını da aralara bulaştıracağım. Dökeceğim yani. İnşallah hepsini bir anda üste dökmem. Şöyle şöyle yapayım ki içine insin. Alta da bulaşır inşallah. Böyle böyle yapıyorum buraları. Şu an gördüğünüz gibi her tarafa şey yaptım. Şimdi kekimi keseceğim. Ondan sonra aralarına da, aşağılara da inmesi için ıslaklığın sosun öyle yapacağım yani. Biraz içine çektikten sonra sosu tadına bakacağım. Çok merak ediyorum. İlk kez tadacağım çünkü ıslak keki bende. İnşallah güzel olmuştur. Biraz soğudu kekim, ıslak kekim. Ben de tabağa aldım bir tane. Şimdi tadına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş, ben de merak ediyorum. Gördüğünüz gibi alta kadar inmiş sosu. O yüzden de şimdi tatmaya geçeceğim. Islak kekimin tadına bakacağım. Bir dilim alıyorum hemen pastamdan. Şu şekilde göstereyim sizlere. Her tarafı sosla beraber ıslanmış. Gördüğünüz gibi alta kadar ulaşmış sos. Biraz da soğumasını bekledim. Böyle sıcak sıcak yemeyeyim dedim. Şimdi tadıyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok beğendim. Yumuşacık olmuş kek yani. Hepsini bir oturuşta yiyebilirim yani. O kadar bayıldım şu an. Şunu hemen bir anda yerim yani. Islak kek tarifi videomun sonuna geldim. Umarım videomu izlerken sıkılmamışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.